Merhaba, bugün bu videoda iç dökme videosu olacak. Biraz böyle bağırmak istiyordum. Böyle bir sürü insan yığının arasında. Böyle küçük bir şehirde yaşıyorsun ama insan yığını var, tamam mı böyle? Ben insan yığından nefret ediyorum. Böyle küçük bir yere bir sürü insanı toplamak zorundasın mesela. Bak Türkiye böyle bir ülke. Hani küçük böyle şehirler oluyor, tamam mı? Şehirde böyle bir sürü insanı toplamak zorundasın. Bir yere, tamam mı? Bir yere, küçücük bir yere. Ya kimse bir şeyi sorgulamıyor zaten. Neyse ben bugün videoda kendim için konuşacağım. Ya ben bu hayatı kendim için yaşıyorum. Başkası ölüyor, geberiyor, hiç umurumda sikimde değil amına koyayım. Neden? Çünkü ben öldüğümde, geberdiğimde kimse beni düşünmeyeceği için ben niye başkalarını düşüneyim? Böyle bir şey var. Yani ben öldüğümde, geberdiğimde kimse beni düşünecek mi? Yok, düşünmeyecek. Bugün iç dökme videosu olacak. Ekonomi gerçekten çok kötü, berbat. Nasıl berbat? Ben maaş alıyorum. Benim maaş ne kadar? Aylık hesaplasam kırk beş bin lira, tamam mı? Bir ay geçiyor, benim maaşımın bir değeri olmuyor, tamam mı? Yani bağırmak istiyorum. Sikik bir tane apartman dairesinde yaşıyorum, tamam mı? Ya videoları bile dışarıda çekmek zorundayım. Neden? Çünkü bağıramıyorum. Yani insan gibi böyle bağıramıyorum. Bağırınca üst kattakiler böyle vurmaya başlıyor. Böyle apartmanın üst katındaki sikik sikik böyle e, amına siktiğimin orospu çocuk, küfür etmeyeceğim. Böyle kendileri ses çıkartınca bir şey olmuyor da ben kendim ses çıkartınca bir şey oluyor. Yani ya üst kattakiler de değil sadece. Mesela başka bir yere gidiyorum. Alt kattakiler olsun, üst kattakiler, herhangi bir apartman dairesi. Kendi yaşadığım yer değil, başka bir apartman dairesine gidiyorum. Ya şey yok, tamam, ses sistemi yok. Bir konuşuyorum böyle, sesimi çıkartmaya çalışıyorum. Ne oluyor? Üstten böyle vurmaya başlıyor, alttan vurmaya başlıyorlar. Hani illa bütün videoyu ben oturacağım, hep dışarıda çekmek zorundayım. Niye? Bu sikik sikik apartman daireleri yapılırken ses yalıtım sistemleri yapılmamış mesela. Bu video çekiyor mu? Çekiyor galiba. Heh. Yani bu ses yalıtım sistemleri yapılmadığı için de biz bu şekilde, yani buradan böyle ses yalıtım sistemleri de olmadığından dolayı böyle dışarıda her gün video çekmek zorundayım. Şimdi Osmo üç Combo vardı, onu alacaktım, onu alamadım. Yani şu an e, Türkiye'de yaşamaktan gerçekten nefret ediyorum. Yani ben seçmedim. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben de gidip klaba gidip eğlenmek istiyorum. Yani ben insan değil miyim? Ben insan değil miyim? Buradaki sikik kızların, amına kodumun kızlarının e, egosuyla uğraşmamak için sürekli bu sikik enflasyonu Japonya'ya ya da Filipinlere uçak bileti alacak param yok. Yani ben sürekli, yani sırf e, gece klaplarına bir yerlere girmek için sürekli Japonya'ya e, ya da Filipin'e benim maddiyatım yetmiyor. Türk parası yetmiyor. Yani Türk parası ben gidip klaba gidip eğlenemiyorum. Bu Türk parası geçmiyor. O yüzden Almanya'ya gitmeyi planlıyorum. Almanya ne iş olursa olsun yapayım. En azından klaba gidebiliyorum. Burada aldığım parayı bir boka yaramıyor. Mesela alıyorum parayı. Ee, bir boka yaramıyor. Parayı nerede harcayacağım ben? Ne klaba gidebiliyorum, ne gece hayatı var. Mesela Belarus var, şey var. Her yere gidemiyorum mesela. Neden? Ee, çünkü ya aynısını sattığımda ya vize gerekiyor. Vize gelip banka hesabına para götürmen gerekiyor falan filan. Uğraşıp uğraşıp duruyorum. Ya zaten bir de benim doğduğum çevre, yaşadığım yer çok berbat, bok gibi bir yer, tamam mı? Anne zaten babamın cenazesine falan gitmeyeceğim o orospu çocuğunun. Ee, babam dediğimin orospu çocuğu sikik ee, şerefsizin cenazesine gitmeyeceğim. Gebersin amına koyayım. Bir boka da yaramaz. Annem de sen ayrı salak zaten. Ee, o zaten şizofren hastası. O zaten anlamıyor.
Şimdi Türkiye'de sizin babanız ya da aileniz yoksa benim gibi şahsa kimse size iş vermiyor amına kodum ya. Biz Türk milletiyiz, çok beraberiz ya, kimse iş vermiyor kanka, ben sana şunu söyleyeyim. Hani biz Türk milletiyiz ya beraberiz, kollarız. Yok ya, yarrağımı kollarsınız. Türkiye'de hiç birlik beraberlik yok. Sikik Hristiyan bile bana iş veriyor. Türkiye'de kimse iş vermiyor. Ben ne vereceğim diyor. Herkes kendi işinde. Şimdi işte böyle bir pozisyonda, böyle bir ailede doğunca işte burada artık insan ülkeden nefrete kadar gidiyor. Zor, zar zor memuriyetteyim, tamam mı? Zar zor. Çünkü iş vermiyor kimse. Hiçbir orospu çocuğu çıkıp da böyle iş vereyim demiyor. Yani iş yok. Yani burada ne var biliyor musun? Burada anasını siktiğimin bazı orospu çocuğu zenginler var, tamam mı? Orospu çocukları. Onlar parayı yiyor, alttakiler eziliyor, işçi. Bu ülke hep böyleydi. Asya ülkelerinin sadece Türkiye kötü değil, Çin de kötü. Asya ülkelerinin neresine giderseniz gidin ucuz işçi gücü. Tayland ucuz işçi gücü. Bir tek Avrupa'da iyi. Hani Avrupa'da işçi olsam bile yine bir şekilde çark dönüyor. Burada dönmüyor. Burada üsttekiler böyle orospu çocuğu gibi emir veriyor. Anasını siktiğimin pezevenkleri. Ben şimdi çıksam birini öldürsem hapse gireceğim mesela. Biliyorum. Hani çalışmıyorum mesela, sakin sakin. Et de yemiyorum ama bir yerden sonra insan sinir olmaya başlıyor. Çünkü ben çalışsam o patronu öldürürüm mesela. Bana böyle yapacak. Oo, iyi, anasını sikerim onu. Ha, ondan sonra ben de hapse girerim işte. Buradaki hapis de aynı A B D gibi iyi değil işte. Mesela ben sevmiyorum, nefret ediyorum. Çalışmıyorum mesela. Çalışsam ben bu patronu döveceğim muhtemelen. Ya da o beni dövecek. Herkesi dövemem. Ee, ne olacak ondan sonra? Çok basit. Yani ben ne olacağını söyleyeyim. Ee, olacak şey şu. Ya patronu döveceğim. Tamam mı? Patronu dövdükten sonra ne olacak? Ee, ya da ben patronu döveceğim. Ondan sonra hapse gireceğim mesela. Yani çok basit senaryo mesela. Yani çekiyor mu? Güzel çekiyormuş. elli dokuz dakika var. Yani patrona girdiğim zaman ne olacak? Ee, ben hapse gireceğim mesela. Burada hapis içeceğim. Niye? Çünkü patron bana afra tafra sikik sikik tafralarıyla uğraşacağım. Heh. Ben klaba gidip eğlenmek istiyorum mesela, tamam mı? Bir Japonya'da klaplar var, Roppongiler var, oralar var. Müslümanız öyle eğlenirim. Ben istemiyorum kanka. Sen o zaman cinsellik yaşamak istiyorum ben, tamam mı? Böyle seks yapmak istiyorum ama burada yok mesela. Sen o zaman bu burada Müslüman bölgede yaşa. Ben yaşamak istemiyorum. Ben klaba gidip eğlenmek istiyorum. Yani seni ilgilendirmez bu. Sen Müslüman bölgede yaşa kardeşim. Yani sen o zaman bazı bazı orospu çocukları da var mesela. Türk influencerlar gidiyor İsveç'e ya da efendime söyleyeyim Avrupa'ya gidiyor. O zaman siz, yok efendim burada insanlar içki içiyor. O zaman orospunu siktiğimin anasını, darlağını siktiğimin orospu çocuğu. Siktirip gidip İslam ülkesinde yaşayacaksın o zaman. Anasını siktiğimin. <laughs> Ya böyle dövesim geliyor biliyor musun? Hani böyle ha böyle içimi dökemiyorum. Dışarı çıktığımda içimi daha rahat dökebiliyorum, tamam mı? Böyle. Çünkü insan yok, böyle apartman dairesinde böyle vuruyorlar. Ben de o apartman dairesinde böyle vuracağım. Ya sonra ben hapse gireceğim. Ben öyle herkes dövebilecek bir şeyim yok yani. Ben de aynısı apartman dairesinde yarış yaşadığın için bağıramıyorsun mesela. Niye? Çünkü üstte sikik bir tane apartman dairesinde yaşıyorum. Diğer herkes de Türkiye'deki gibi. Hani şu an işte bir tane vize alacağım. Pasaport alacağım. Pasaportla e, şeye gitmeye deneyeceğim. Almanya'ya işte turist vizesiyle gideceğim. Yeter artık, bıktım bıktım. Hani Buradan bıktım yani. Gerçekten bıktım. Her gün kötüye gidiyor. Bana ne? Neymiş efendime söyleyeyim. Suriye'de iç savaş var. Bana ne amına koyayım? Bana ne lan? Bana ne? Ben hayatımı buraya gelip acı çekmeye mi geldim? Ben hayatını sikeyim. Azıcık eğleneyim yeter lan. Yeter, her gün kötü haber yeter. Bana ne? Yok efendime söyleyeyim orada şunu oluyor, burada bu oluyor. Tamam burada bu oluyor, burada oluyor. Bu anasını sikeyim. Bu Türkiye'de o zaman millet niye eğleniyor? Niye klaba giriyor? Ben niye eğlenemiyorum? Ne böyle? Alt sınıfa böyle de üst sınıfa böyle mi? O bana ne amına koyayım o zaman? Yani burada siz eğleniyorsunuz. Mesela atıyorum, şimdi isim vermeyeceğim. Belediye başkanları bile efendime söyleyeyim ya da efendime söyleyeyim milletvekilleri bile gidiyor iki klaba eğleniyor. Millet bunun lafını yapmıyor da ben burada eğlence istediğimde benim mi lafım oluyor? Sikerim böyle adaletinizi amına koyayım. Neyse. Ya bu şu iş şöyle, tamam mı? Ben vizeyi alıp oraya gittiğimde bile iş yok amına koyayım. İşin kötü tarafı şu. Yani ben burada sikik sikik YouTube videosu çekiyorum. Niye? Çünkü ben Türk vatandaşı olarak oraya gittiğimde adamlar bana iş vermiyor zaten. Avrupa'ya gidiyorsun iş yok. Japonya'ya gidiyorsun iş yok. Yok yok yok. Yani sana yok. Yani ben Türk vatandaşı olduğum için bana yok. Şimdi burada şöyle bir şey var. Ee, yani ben Türk vatandaşı olduğum için Türkiye'yi kötülemiyorum. Türkiye'de zaten e, Türk olduğum için bunda bir sıkıntı yok. Sıkıntı şu arkadaşım. Benim her zaman sıkıntım ben klaba gidip eğlenmek istiyorum. Yani sen e, ibadetine devam edebilirsin. Bak ben buna saygı da duyuyorum. Adam ibadet. Ben klaba gidip eğlenmek istiyorum kardeşim. Ben gece hayatı istiyorum. E, kızlarla dolaşmak, cinsellik yaşamak istiyorum. Ama burada yok. Burada anca böyle yani böyle salak salak e, duruyoruz. Çünkü cinselliğin sürekli bastırıldığı. Yani zorunda mıyız biz? Yani ben cinsellik yaşamak istiyorum. Bu hayatın bir gerçeği. Yani bana ne devletten? Bana ne? Devlet kim oluyor? Devlet niye bana çalışıyor? Böyle saçma şey olabilir mi? Ben niye seçtim? Ben seçmedim mesela. Şimdi biz zorunlu olarak burada yaşamak zorundayız. Ya burada yapabileceğin şey var. Ya bak şimdi şöyle bir şey var. Ülke kötü ya da şey demiyorum. Üzgünüm, burada cinsellik bastırılıyor. Yani ben sürekli e, para da yok zaten. Paranın şeyi e, değerinde çok şey yok. Neyse burada direkt durduracağım biraz daha. Bakayım. Heh, biri geçiyor, durdurma o yüzden. Şimdi buradaki sıkıntı tarafı şu. Ya da e, efendime söyleyeyim şu. Buradaki sıkıntı tarafı şu. Ben klaba gidip eğlenmek istiyorum. Ne yani, ben insan değil miyim? Ben klaba gidip eğlenemez miyim? Yok böyle. Ya sürekli ya Japonya ya da Filipin'e ben e, uçak bileti almaktan sıkıldım. İmanım dev gevredi. Yani ben insan değil miyim? Ne amına koyayım böyle? Uçak biletinin fiyatı zaten elli bin T L. Ne lan böyle? Ne böyle? Gideyim Almanya'ya beş yıl çalışayım, yani istediğim yeri gezerim ondan sonra. Yani sıkıntı ülkeyi kötülemek buradan değil. Sıkıntı tarafı şu arkadaşım. Bu ülkede bazı kesim çok iyi yaşıyorken bazı kesim kötü yaşıyorken üzgünüm ben ülkeyi sevmek zorunda değilim. Biri eğer iyi yaşıyorken biri kötü yaşıyorsa üzgünüm. Ben sosyalistim kanka. Ben bak şimdi Amerika'yı da sevmiyorum. Ee, sadece Türkiye'yi sevmiyor değilim. Türkiye'yi sevmiyorum. Amerika'yı sevmiyorum. Bak Amerika'dan bana bak şu kadar sana söyleyeyim. Bir tane okul teklif etti. Hatta şey böyle başvuru yapmak için hocayla konuştum. Ben Amerika olduğu için gitmek istemedim. Bak ben Amerika'dan kabul de aldım. Ben Amerika'ya gitmedim. Yine Amerika'nın küfür etmeyeceğim Amerika. Amerika'dan nefret ediyorum. Bok gibi bir ülke Amerika, tamam mı? İçimde kaldı söyleyeceğim. O Amerika dediğiniz yarrak siktim sorik bir ülkeden nefret ediyorum. Bak Amerika'dan nefret ediyorum. Ne öyle amına koyayım? Amerika'nın hapishaneleri böyle bok gibi. Yani böyle bir şey olabilir mi? Yasalar kafalarına göre Amerika neymiş? Amerika Yas- kafalarına göre yasak uyduruyor. Amerika'dan nefret ediyorum. Bak söyleyeyim. Küçüklüğümden beri Amerika'dan nefret ettim. Hiçbir zaman da Amerika'dan savunmadım. Nefret ederim. Amerika'dan de, teklif gelse yine gitmem Amerika'ya. Amerika'dan nefret ediyorum. Bakın açık konuşuyorum, nefret ediyorum. Sonra nefret ettiğim ülkelerden yine aynı şekilde şunu söyleyeyim. Amerika'yı sevmiyorum. E, Tayland ya da bu tarz Vietnam gibi böyle e, ya da Kamboçya gibi bu tarz ülkelerden de nefret ediyorum. Belli bir kesimin çok yaşadığı, belli bir kesim kötü olduğu. Yani bana uygun olan ya, Hong Kong'dan da aşırı nefret ediyorum. Sadece Türkiye'ye değil benim şeyim. Kapitalist olan her sikkim sonik ülkeden nefret ediyorum. Beni ilgilendirmez amına koyayım. Senin ülkeye ne kadar para kazandırdığın da benim sikimde değil. Ben sana saygı göstermek zorunda değilim. İstediğin kadar ülkeye para sok. Bana ne amına koyayım. İşte ben sosyalist bir insan olduğumdan dolayı burası bana gitmiyor. Ben sosyalist ve eşitliği savunuyorum. Ha sen kapitalizm sanıyorsan Türkiye'de ya da A B D'de yaşa. Ben istemiyorum. A B D'de küfür etmeyeceğim şimdi. Sinirliyim. A B D'de bir tane e, kemiğin gitse, bir şeyin gitse atıyorum yüz bin dolar, iki yüz bin dolar para ödemen gerekiyor. Ne lan böyle? Sik sik böyle şey. Sik sik ne lan böyle? Neyin, neyin parasını ödüyorum ben? Saçma salak zaten gelmişler adamların adalarını almışlar. Bir de üstüne para istiyorlar. Sürekli yok bende para. E, A B D o yüzden bana gitmiyor. Japonya desen çalışma saatleri sabahtan akşama kadar insan yok. İnsancıl falan değil. Yani Japonya dediğiniz yerde de insancıl değil. Hong Kong zaten Allah bin belasını vermesin. Küçük siktim kadar odalarda kalıyorsun. Avrupa dışında kurtuluş yok. Hani daha iyi bir hayat için. Şimdi ne yapacağım? Benim sinirlenme tarafım şu. Ben mesela bir tane ürün alacağım, tamam mı? Ürün anasını siktiğim D J I Combo üç, tamam mı? Ya biz şimdi şöyle bir şey var. Ben bu ülkede niye bu kadar vergi veriyorum? Şimdi vergi veriyorum değil mi ben bu ülkeye? Bu ülkeye biz vergi veriyoruz ama polisin, jandarmanın bizi koruması gerekirken madem bu kadar bu ülkeye vergi veriyoruz değil mi? Madem ülkede iş yapmıyor, devlete para, ver, para veriyoruz. Bu devlet biz insan yani kendi insanına can güvencesi vermiyorsan biz niye bu kadar devlete para veriyoruz? İşin garip tarafı yani ben artık sorgulamaya başladım. Ülkede kimsenin can güvenliği yok ama biz devlete bu kadar para veriyoruz. Bari para verdiğimiz şeyin karşılığını alayım. Şimdi parayı veriyorum, kar- karşılığı gelmiyor. Ya içeri atıyorlar ya soruşturma dava yiyorsun. Hani bu olmuyor. Yani yapabileceğim benim tek şey artık böyle sonunda e, pasaportu almaya, yani gelecek ay pasaportumu alacağım sonunda. Yani Türkiye'de iş bulmak zaten sikim sonik bir şey yok. İş bulamıyorsunuz. Yani niye iş yok? Burada iş tanıdık olmadan bu ülkede, bu Türkiye Cumhuriyeti'nin topraklarını tanıdığınız yoksa kimse size iş vermiyor. Yani böyle saçma bir ülkede yaşıyoruz. İnsana insan olduğu için değil, kimin necisi olduğuna göre iş veriyorlar. Hem bu sadece Türkiye'de özel değil, bakın Asya, Orta Doğu. Türkiye bir Orta Doğu ülkesi olduğu için aynı böyle. Hiç de sevmedim. Hiçbir zaman da ait hissetmedim kendimi zaten. Ee, ama gel gör ki benim sikik e, aile yapım bile aynı. Yani ailem yok zaten aynı şekilde. Ee, sorun Türkiye'yi kötülemek değil. Ailem yok. Yani bana destek olacak kimse bugüne kadar zaten olmadı. Kimse de bundan sonra, bundan sonra olmayacaktır. Ben nereye gidersem gideyim. Anasını siktiğim yerinde beş kuruşta üç kuruş olsa kendi işimi yapmak zorundayım. Ben Almanya'ya da gitsem anasını siktiğimin yerinde beş kuruşa döneri ben satmak zorundayım. Kimse almayacak. Ben burada bağıram yani bağırmak istiyorum, tamam mı? Böyle içimi dökmek istiyorum. Apartman dairesine sikik, anasını siktiğimin apartman dairesine döküyorum. Annem zaten hasta. Geri zekalının teki. Sürekli ay oğlum, yeter oğlum, yapamıyorum oğlum. Ya bizi niye doğurdun o zaman? Amına kodum salağa. Bizi niye doğurdun?
Ben niye doğdum senden? Ben mi seçtim? Ne iş garantisi verdiniz ne bir şey. Yani baba desen zaten sikim solik bir boka yaramaz. Yani iş dediğimiz şey, yani benim on altı yaşında sik, anasını siktiğimin boş yere yarrak kürek sosyoloji bölümünü okumaktan ziyade gidip adam gibi bir iş edinseydim keşke. Yani keşke sanayiye gitseydim amına kodumuna siktiğim yerine bu sikik sikik akademi muhabbetlerine, sikik solik akademi muhabbetleriyle falan uğraşmazdım. Giderdim bir tane sanayinin yanına. Keşke ya küçükken bir sanayiye gitseydim. Bir tane otokaportacıda başlasam. Şu an kendi şirketimi açmış. Yurt dışında paraları yiyordum amına koyayım. Ben ne yapıyorum? Şu an sikik sikik felsefe videosu çekiyorum. Keşke sanayiye gitseydim de şu anasını siktiğimin sosyoloji, psikoloji, felsefe bir boka yaramayan ilimleri okumasaydım keşke. Bakın bu ülke gelişmemiş bir ülke. Siz bu ülkede sosyoloji, psikoloji, felsefe okuyorsanız yarrağı yediniz. Bir boka yaramıyor. Çöp. İlim çöp. Ben et yemek istiyorum. Yok. Yok, yok. Yani ben çalışıp et yemek istiyorum. Yok. Etin en kalitesisi burada. Oyu burada. Tamam. Madem eleştiriyorsun siktir git diyenler vardır. Buradan içinizden siktir git diyenler vardır. Zaten uğraşıyorum kanka. Hani zaten vizeyi almakla uğraşıyorum. Pasaportu almakla çalışıyorum. Hani gitsen tuvalet temizlesen daha mutlu olacağım ben artık orada. Niye tuvalet temizlesem daha mutlu, mutlu olacağım? Çünkü bir işin yani geleceğe karşı bir umudum olacak. Ben o tuvaleti her zaman, o bulaşığı her gün yıkamayacağım. Bir ay sonra değişecek ama artık gına gelmeye başladı. Hani niye gına gelmeye başladı? Ben ee, zorunda değilim abi. Ben bana ne? Yani ben e, ben artık eğlenmek istiyorum. Hayattan zevk almak istiyorum. Her gün acı, her gün keder. Bu Orta Doğu'nun genelinde aynı. Ben istemiyorum. Bana ne, Orta Doğulu olmak istemiyorum ben. Yani her gün acı, her gün keder. Yok neymiş kaderimiz böyle. Sikerim kaderini. Bana ne amına koyayım? Yani bana ne? İyice sıkıldım artık ya. Hani iyice sıkıldım. Nefret etmeye başladım. Ben azıcık eğlenmek istiyorum. Klaba gitmek istiyorum. Ya birazcık olsun eğleneyim ya. Ben hayatta her gün böyle ot gibi yaşamak istemiyorum. Ben neyim? Ben insan değil miyim? Bir klaba gideyim. Yok. Klabın parası bu kadar. Ya klaba giremiyorsun burada. Ya ben sürekli ya başka ülkelere gitmek için para biriktirmek zorunda mıyım? Ya ben sürekli Filipin'e, sikeyim Japonya'sına gitmek zorunda mıyım? Ya ne bu böyle amına koyayım? O para mı basıyorum ben burada? İki klaba gireceğim diye bu, bu Türkiye'de top, burada club yok. Burasında gece hayatı mece hayatı yok. Yani burada cinsellik bile yok. Ya sürekli ya Japonya'ya gitmek için yani, yani ne bu böyle ya? Ben insan değil miyim? Bunun parasını da vereceksin. Japonya'ya giden uçak bileti parasını, her şeyini sen vereceksin. Erkeksin ya. Ne bu amına koyayım? Hani anasını sikeyim ne bu? İyice sıkılma, gına gelmeye başladı bana. Çünkü burada keşke e, sikim soyuk sosyoloji, psikoloji okuyacağım ama sikim soyuk sanayiye gitseydim. Para kazansaydım. Daha mantıklı, daha mutlu olurum. Şu an şirketimi kurmuş, pasif gelirle siktim soyuk başka bir e, Tay Tayvan mıdır, Tayland mıdır ne halsa oraya gitmiş, orada yaşıyordum. Gece hayatında girmiş olurdum, klaplara da girmiş olurdum. Burada böyle amına kodumun e, sik, sik, sik kargaları izliyorum. Bir de amına koyayım biz felsefe yapıyoruz falan filan. Yok abicim bak şöyle bir şey.
Hata bende de var. Ben sikkim sosyoloji, psikoloji, felsefe okumaya başladım. Keşke sanayiye gitseydim. Keşke elim e, bir tane iş tutsaydı. İş yok. Yani keşke elim iş tutsaydı küçükken. Yok. Kimse bunları bana öğretmiyor. Bir tane gel oğlum. Sana biz iş tutacağız. Sanayiye gideceksin. Şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Sana iş, bu senin mesleğin olacak demiyor kimse. Burada yok. Bu Türkiye'de kimse ilgilenmiyor. Bana keşke bir meslek okuluna gönderselermiş daha küçükken. Paramı kazansaymışsın. Ben de siktirip gitseydim, gezseydim yurt dışlarına. İşte paramı kazanacak sikim mesleğim yok mesela. Yani ben sosyoloji okudum, bir boka yaramıyor. Psikoloji bir boka yaramıyor. Ya keşke okumasaydım. Boşa zaman kaybı. Onun yerine gitseydim, çalışsaydım. Ya şu an belki bir milyon T L olurdu. Faiz getirisini yerdim. En kötü. Yani o bile yok artık. İyice sıkılma gına gelmeye başladı. Sadece, sadece ülke kötü değil arkadaşlar. Ben de kötüyüm. Yani burada benim, benim de salaklığım var. Gittim salak gibi, sikik gibi sosyoloji okudum. Bir boka yaramayan anasını siktiğimin ilimini. Keşke ee, keşke, keşke sanayiye gitseydim. Bende de hata var. Sadece ülke kötü değil. Bende de hata var. Kabul ederim. Yani sadece ülke kötü değil. Ben de gerizekalıyım burada. Çünkü ben de gittim okudum. Üniversite okudum Türkiye'de. Ben de gerizekalıyım. Yani sadece ülke kötü değil. Ben de gerizekalıyım arkadaşlar. O yüzden bakalım bundan sonraki hayatım daha iyi olur. Bakalım pasaport aldım. Umarım vizeyi alırım. İnşallah vizemi alırım. Ee, ben de bir Almanya'ya giderim. Yeter lan. Ben de insanım. Ben de klaba gideyim amına koyayım. Ben insan değil miyim? Ben de klaba gideyim. Ben de kızlarla eğleneyim. Ben de bir içkimi içeyim, viskimi içeyim. Ne bu böyle? Her gün her gün her gün. Yok efendime söyleyeyim e, her gün kötü haber. Her gün kötü haber. Bana ne lan? Bana ne? Yeter amına koyayım. Yeter. Her gün kötü haber amına koyayım. Her gün kötü haber. Yeter, yeter amına koyayım. Haber haber de izlemiyorum artık. Bana ne lan? Bana ne? Azıcık iki klaba gideyim, eğleneyim. İki kız arkadaşım olsun. Ne bu böyle? Her gün Türkiye'deki sikik kızların afrolarını çekmektense Japonya ya da Filipin'e gitmek zorundayım. Ama gel gör ki bu ekonomide o bile olmuyor artık. Yani ben sürekli ne bu böyle? Ben para babası mıyım? Her gün Filipin'e ya da Japonya uçak bileti keseceğim böyle. O Japonya uçak bileti keseceğim. Japonya bileti için çalış. Filipin bileti için çalış. Ne bu böyle amına koyayım? Ne bu, ne bu böyle? Bir kere gideyim de bir daha gelmeyeyim bari. O yüzden Almanya'ya geçeceğim. Umarım giderim. Bir daha geri gelmem yani yeter artık. Yani ben seçmedim. Tamam, Türkçe içerik mi çekiyorum? Aynen, ben burada içeriği Türkçe çekiyorum. Keşke Almanca çekebilsem ya da şey olmasa. Ha, oraya gittiğim zaman oranın Suriyelisi olacak mıyım? Yani yapacak bir şey yok amına koyayım. En azından hayatımı yaşamak istiyorum. Bakalım vizeyi alırsam turist vizesiyle bir e, gitmeyi planlıyorum. İki klaba gireyim, iki eğleneyim. Yani buradaki sikik Türk kızlarının egosunu, afrasını çekemeyeceğim. Yani sikik Türk kızları kendilerini bulunmaz, hiç sanan aptal Türk kızları yerine yurt dışında daha rahat bir hayatım olsun istiyorum. Yani bir daha da geri gelmeyeyim. Türkiye Cumhuriyeti toprak, Orta Doğu topraklarına bir daha geri gelmeyeyim istiyorum. Ama o Japonya'ya gittiğinde, Filipin'e gittiğinde iş yok arkadaşlar. Yani size iş yok. Yani orada iş bulmak çok zor. Niye zor? E, topluma entegre olamıyorsunuz. Bir tek Avrupa ülkeleri entegre olmanıza izin veriyor. O yüzden Avrupa'ya gitmeniz gerekiyor. Bir daha da geri gelmemek için de Almanya'ya gitmeniz gerekiyor. Çünkü Türkleri bir tek Almanya kabul ediyor. Yani zorunlu olarak Almanya'ya gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Diğer siktiğimin hiçbir Avrupa ülkesi Türkleri istemiyor. Bakın ne Yunanistan istiyor ne Çekya istiyor. Hiçbir ülke Türkleri gördüm nefret ediyor, tamam mı? Ben bunu değiştiremem. Ben Türk kimliğiyle büyüdüm. Yani ben Türk'üm. Ben Türk'ten nefret etmiyorum. Ben şöyle bir şey. Ben yani şu şunu anlamıyorum. Ben Türk'üm, mutluyum ama sıkıntı şu tarafı şu. Ben üzgünüm ki kardeş. Ben insanım. Ben klaba gitmek, eğlenmek istiyorum.
Ben, benim de club'a gitmeye hakkım var diye düşünüyorum. Bakalım devam edecek. Şurada biri geliyor. Dur, dur, duracak mı ama motor geliyor. Durdurmayacağım. Neyse. Ee, yani club'a gitmek hakkım. Burada club yok. Sürekli club'a gitmek için Japonya'ya uçak bileti kesemeyeceğim. Yani ben insan değil miyim? Almanya'ya geçeyim daha mantıklı. Ee, orada çalışayım daha mantıklı yani. En azından hak ettiğim değeri alayım. Bu iç dökme videosu arkadaşlar. Yani Türkiye'yi burada kötülediğim yok yine aynı. Türkiye'yi kötülemem şu. Ya üzgünüm ki e, yani buradaki e, güçler ayrılığı yok. Yani belli bir kesim çok burjuvazi şeklinde yaşıyor. Üzgünüm ki yani burada e, mesela yabancılara pasaport satılıyor, ev satılıyor, tamam mı? O evi alan adam iki yıl sonra, beş yıl sonra beş mislinden daha fazla yatıyor. Üzgünüm ki yanlış politikaların, yani Türkiye'nin işlediği yanlış politikaların cezasını halk çekiyor burada ve normal. Artık bir yerden sonra normal olmasını istemiyorum. Yani ben kırk elliye görmek istemiyorum. Ben eğlenmek istiyorum. Ben, benim umurumda değil. Ben insanım. Hayata bir kere geliyorum. Yani e, ben yönetmiyorum ülkeyi. Bakın arkadaşlar, ülkeyi siz yönetmiyorsunuz. Yani ben Türkiye'yi biz yönetmiyoruz. Yani ben yönetmiyorum Türkiye'yi. O yüzden benim Türk, ben Türkiye'de bir vatandaşım. Benim Türkiye'yi düşünmek gibi bir işim yok. Benim işim çeviri işi. Ben translate job yapıyorum Google'dan, tamam mı? Benim işim ülkeyi düşünmek ya da ülke sorunlarını düşünmek değil, tamam mı? Benim işim lanet olası siktiğimin metinlerini Türkçeden Japonca'ya ya da Japoncadan Türkçe'ye çevirmek. Benim işim bu. Benim işim belediye başkanlığı değil. Yani biri bana sen ülkeyi düşünmüyor musun? Ben belediye başkanlığıyım, ülkeyi düşüneyim. Amına kodum salağı. Yani ben mi yönetiyorum? Neyse, bu kadar iç dökme yeter. Bayağı böyle işimi döktüm. Dediğim gibi son cümleyi toparlayacağım. Türkiye benim bir şeyim yok ama artık ben club'a gitmek, eğlenmek istiyorum. Sürekli eğlenmenin bastırıldığı, club'ların bastırıldığı, kapatıldığı e, Türkiye istemiyorum. Ben sürekli zorunda mıyım Hong Kong'a gitmek için uçak bileti bas? Uçak bileti basında yirmi bin T L, otuz bin T L. Ben para babası mıyım? Bu kadar para almıyorum. otuz bin T L, kırk bin T L sürekli. Hadi ver. Bir club'a gideceğim, bir saat eğleneceğim diye ben otuz bin, kırk bin lira para veriyorum. İnsan değil miyim ben? Ta Japonya'sına, siktiğimin Japonya'sına iki club'a gitmek için bu kadar para mı vereceğim ben? Ben insan değil miyim? Ben hayvan mıyım? Tövbe estağfurullah. İki club'a gitmek için bile ya Tayland'a gideceksin ya Gürcistan'a gideceksin. Ya ne bu böyle? Bir kere Almanya'ya gideyim, bir daha da gelmeyeyim. İki club'a gidelim. Bu yani Almanya'ya gitmek için bile arkalarında bunların, yani herkesin biri var, benim yok. Aile zaten sikik, e, bizim arkamızda kimse de olmadığı için buraya sikik sikik YouTube videosu çekmek zorundayım. Kendi kitlemi oluşturmak zorundayım. Ama kızlar değil, erkekler zorunda. Neyse, bu iş dikme videosuydu. Nefret olacak. Bana ne? Ee, nefret olacaksa da olsun. Yeter artık, amına kodum yerine sikeceğim. Küfür edemiyordum. Yukarı çıktım, dışarıdayım, daha da artık küfür ediyorum. Apartmanda video çekmek istemiyorum. Çünkü apartmanda video çektiğim zaman yukarıdan böyle vuruyorlar. Aşağıdan vuruyorlar. Yani sikik apartman dairesinde küçük küçük sikik kadar bir yerde yaşayıp no, bunu normal karşılaştırıyorlar. İşte para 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 para. Paran yoksa hiçbir yerde e, tutunamıyorsun. İşte para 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 para. Bana küçükken para kazanmayı kimse öğretmedi. İşte para nasıl kazanılır? Para işte böyle e, nasıl kazanılır? Böyle sizin gibi izleyiciler varsa ya da başka insanlara mal satılarak. Şimdi al sat yapacaksın. E, yurt dışına gitmeyi çok istiyorum. Japonya'ya gitsem böyle ucuza ürün al sat yapmak isterdim.
Bakalım deneyeceğiz bakalım. Şu an pasaport alacağım. Almanya vize başvurusunu yapacağım ama artık iyice sıkıldım. Gına geldi yani. Yeter artık diyorum. Para yok. Sikik bir tane sosyoloji bölümü okuduğum için para yok bu bölümde. Yani iş yok. İş olanakları kısıtlı. Bir boka da yaramıyor yani. Bakalım ee, bitecek bakalım. Buradan süreç böyle işliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir iç dökme videosu da bir aradaydık. Şimdi iç dökme videosu bitiyor.